İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu videomuzda 7 Mayıs Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Bol bol kuponla geldik. Sistem kuponumuz var, ideal kuponumuz var, korner kuponumuz var. Başlamadan sizlerden ricamız her zamanki gibi belli. Beğeni butonuna bir zahmet basalım. Çünkü beğeniler bizim için çok önemli ve bu videoyu izlemeyen dostlar için de aslında çok önemli. Çünkü bu video ne kadar beğeni alırsa YouTube algoritmalarına göre o kadar fazla kişiye gösterim yapılıyor demek. Bu da ne demek? Bizi izlemeyen, bizi daha önceden tanımayan dostlar bu videoda mahrum kalıyorlar. Sizlerin de bizlere öyle bir faydası olursa ne mutlu bize diyelim. Bu emeklerimize saygı gösteren abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. O beğeni butonunu kırarsanız çok çok mutlu oluruz dostlar. Özge, nasıl? Arka taraf harika değil mi şu anda ya?
Mükemmel. Dediğin hiçbir şey dinlemedim.
<laughs> Değil mi? İnsan kilitleniyor gerçekten, çok güzel.
<laughs> Acaba dedim bir gezelim görelim mi yapsaydık?
Evet, dedim ki acaba dedim bu videoyu böyle çekelim mi, böyle yakalayalım mı, yoksa perşembe gündüz çekecektik ama onda da bir ters ışıkta yakalanıyoruz.
<laughs>
Böyle çok tatlı oldu hakikaten. Peki programımıza başlayalım o zaman. Cumartesi günü maçlarındayız. Önce Mariners mücadelesine değinelim. Mariners gerçekten ligde çok iyi gitmeye başladı. Newcastle Jets aslında bizim karşılıklı gol takımımız. Sürekli karşılıklı golleriyle yürüyoruz ama burada daha mantıklısı Mariners'ın daha çok gol atabileceğine yönlenmek. Yani bir 3-0'a açık bir mücadele olduğu zaman karşılıklı golü almak anlamsız oluyor. 2.5 üst tercihi daha çok göze batıyor. Burada 2.5 üstün oranı 1.34. İsteyenler bunu alabilirler. Tekten zaten yurt dışında nereden baksanız 1.60'a yakın bir oranı vardır. Riskli ne arıyoruz derseniz de burada risklisi birden bir Mariners denenebilir dostlar. Tabii ki MBS'ye böyle yaparsanız takılmıyorsunuz. Neden olmasın diyelim. Ufak rakamlarla denenebilir. Kahvaltınıza iki zeytin de bizden gelirse ne mutlu. Yani o kadar rakamlarda oynamak sizin için daha sağlıklı olacak. Çünkü artık şöyle de bir ayrıntı var. Avustralya'da normal lig bitmek üzere dostlar. Yani o yönden karşılaşmalarda bazen ters sonuçlar çıkabiliyor. Mesela bizim bugün değinmediğimiz, yani çarşamba günü değinmediğimiz iki tane mücadele vardı. Bunlardan bir tanesi özellikle çok göze battı. Perth Glory Melbourne City ile karşılaştı. Evinde ağırladılar. Tabii ki ev sahibi olmanın avantajı vardı ama biz mücadeleye baktığımız zaman bir ters sonuç beklediğimiz için videomuzda özellikle ele almamıştık. Çarşamba günü de Avustralya'yı pas geçmiştik. İyi ki de geçmişiz diyelim. İyi ki de kimseyi yanıltmamışız diyelim. Buradan nereye geçeceğiz? Tabii ki Fatih Karagümrük Göztepe mücadelesi. Canım ligimizdeyiz maalesef. Öncelikle Göztepe tarafına değinelim. Göztepe'ye geçen hafta ev 1.5 üstü gibi bir oran vermiştik ama bizi ciddi anlamda yanılttılar. Şöyle yanılttılar mı? Daha maçın başında Göztepe'nin bir golünü gördük. Ama golden sonra Çaykur Rize karşısında adeta sahadan silindiler. 6 tane gol yediler dostlar. Tabii artık ligden düşmenin verdiği de bir artık nasıl diyelim rehavet diyebiliriz. Belki de moral bozukluğu diyebiliriz. Bunların da tabii ki etkisi vardır. Karşılarında bu sefer Fatih Karagümrük var. İçeride bir Fatih Karagümrük var. Son haftalarda çok iyi gidiyorlar. Özellikle Konya deplasmanında 3 dakikada 2 golle öne geçtiler ve Konya'dan galip ayrıldılar. Bu çok çok önemliydi Karagümrük açısından. Burada da beklentimiz bir Fatih Karagümrük galibiyeti olacak tabii ki. Oran tatlı 1.52 civarı. Burada herhangi bir kuponumuza bunu kullanmayacağız ama cumartesi günü muhakkak WhatsApp grubumuzda bunu kullanacağız.
Çünkü bu maçla ilgili başka başka senaryolarım, yani oranı çok daha fazla yükseltebilecek senaryolarım da var. WhatsApp'taki dostlarımıza da ricamız olsun bu arada. Bu mücadeleyi özellikle bize hatırlatırlarsa çok seviniriz. WhatsApp demişken de bir kısa bahsedelim değil mi Özge?
Tabii ki abi.
Neler yapıyoruz WhatsApp'ta? Hadi sen gir bu sefer.
Yani kısa bahsedelim gerçekten. Kısa yerimiz var. <laughs> Bir 4 kişilik yerimiz kaldı şu anda.
<laughs> Evet.
Çok çok iyi gidiyoruz. Özellikle Umut, onu ön plana çıkaralım. Bu aralar gerçekten muazzam iyi gidiyor.
Evet.
Tekli bahislerinde 1.80, 2, 2.50, 2.80.
Evet.
Instagram'da da reklamlarını yapıyoruz. Onun dışında senin tekli çok yüksek oranlı denemelerin var.
Evet.
Yine yüksek oranlı Migros kuponumuz var. Uzun bir kuponumuz.
Evet.
Sistem kuponu sen deniyorsun.
Evet.
Seans kuponlarımız var. Benim Lelegalarım, Caner abinin TFF'si. Aynı zamanda alternatifliklere de bir kupon hazırlıyor.
Evet.
Bunlar dışında sayısız canlımız var. İzleyebildiğimiz kadar maç izleyip üyelerimizi doyurmaya çalışıyoruz maç konusunda.
Evet. Her gün belli bir sınavdayız, onu da söylüyoruz. Hatta üyelerle geçen de onu da konuştuk.
Evet.
Her gün bir sınava giriyoruz. Her gün o insanlara kazandırmamız gerektiğini düşünüyoruz. Kimi zaman kazandıramıyoruz ama çoğu zaman kazandırıyoruz. Yani ay hesabı yaptığımız zaman ay boyunca üyelerimiz her zaman artıda oluyor. Bizim kasa sistemimizi, kasa yönetimimizi takip eden her dostumuz artıda çıkıyor bu sistemde. Oranlar güzel, oranlar cazip tabii ki. E-spor'a girdik bu arada. E-spor'un da detayını paylaşalım. Kıvanç dostumuz da e-spor'da özellikle Dota, başka neler var tam bilmiyorum Özge. Garip garip şeylere bakıyor.
Ben de dedim bir oynayayım dedim.
<laughs>
Kıvanç iyi gidiyor. Bugün 2.20 orandan oynadım, geldi.
Evet, enteresan. Valla ben daha hiç elime atmadım ama iyi gidiyor belli ki.
Evet.
Bayağı da seveni oldu o anlamda. Berkan'ın tabii hafta sonunda yine Bundesliga 2'de harika kuponları, genel anlamda gelen kuponları var.
Evet.
Onu da tebrik ediyoruz. Berkan'ın çocuğu oldu. Onu da ayrıca bir söyleyelim. Tebrik etmiş olalım Berkan'ımızı da. Demir'imiz katıldı ailemize. 4-5 yaşına geldiği zaman onu da tipster yaparız. <laughs> Devam edelim. Hadi maçlara akacağız.
Abi nasıl gelecekler WhatsApp'a, bir de onu söyleyeyim.
Evet, onu da söyleyelim. Alternatiftaminler@gmail.com adresinden yazabilirsiniz bizlere. Ama daha bir ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız Instagram'dan ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Sayfamızın adı Instagram'da yine Alternatif Tahminler. O da bizim diğer kanalımızın ismi zaten. Oradan da bizlere yazarsanız ekibimiz sizlere bütün ayrıntılarını vererek yardımcı olacaktır diyelim. Ücret bilgisi, işte katılım şartları vesaire hepsini oradan öğrenebilirsiniz diyelim. Ligimizden devam ediyoruz. Sivasspor Kasımpaşa'yı konuk edecek. Yani Sivasspor'u bir kere önce ele alalım. Sivasspor Galatasaray'a 3 tane gol atan Sivasspor değil. O kadar kötü Galatasaray'a, başında bir yönetim olmayan, başında yönetici teknik kadro olmayan bir Galatasaray'a 3 tane gol atmış Sivasspor var. Tabii ki Galatasaray maçında 3 gol atmaları önemli ama bu sefer rakip gerçekten Galatasaray'dan daha zor bir rakip. Yani Kasımpaşa Galatasaray ne diyorsun abi diyebilirsiniz belki ama Galatasaray gerçekten o teknik kadroyla yönetilecek bir Galatasaray kulübü değil. Çok büyük bir kulüp Galatasaray. Yine buraya girdiğim zaman belki çıkamayacağım. O yüzden hemen bir frenleyelim. Nasılsa Başakşehir Galatasaray mücadelesi var. Hatta Özge sana da söz vereceğim orada.
Tamam abicim.
Bu maça dönmek gerekirse dediğim gibi Birbirine aslında denk diyebileceğimiz iki takım var. Yani bir tarafta çok fazla hücumu seven bir takım var ama bir tarafta da savunmayı çok iyi yapan ve rakibin hatalarını kollayıp kontradan iyi goller atabilen bir Sivas takımı var. Beklentimiz açıkçası 1-1. Özellikle savunmaların ön planda tutulabileceği bir mücadele olacağını düşünüyorum ben. Ama hadi 2-1'i de yanımıza alalım. 2-0 herhangi bir taraftan da yanımıza alalım istedik. 2-3 golün oranı burada mantıklı. 1.89'dan bunu sistem kuponumuzun ilk maçı yapacağız dostlar. Ligimizden tabii ki devam ediyoruz. Adana Demirspor Alanyaspor'la karşılaşacak. Özge, bir Adana Demirspor Alanyaspor maçı görürsen aklına ne gelir hemen? Ne olur bu iki takım?
Direkt KG gelir.
KG gelir değil mi?
Evet.
Aslında bende de öyle bir şey var. Diyorum ki arkadaş bu maç karşılıklı gol olur muhtemelen. Ki öyle de olacaktır muhtemelen, hatta onu da paylaşalım. Ama bu kadar bağıran maçlarda bir endişemiz oluyor. Nasıl ki Napoli Sassuolo mücadelesinde bunu çok net yaşamıştık aslında. Geçen hafta gelmesi en yüksek ihtimal diyebileceğimiz maçlardan bir tanesi oydu. Geldi de tamam ama gelene kadar adeta bizi bitirdi. 6 tane Napoli golü izledik. Hiç Sassuolo'dan gol göremedik. Neyse ki 87. dakikada Sassuolo'nun bir golü geldi. Yine karşılıklı golümüzü aldık. Bu maçta ona benzeyebilir diye düşünüyoruz dostlar. Karşılıklı gol gerçekten idealdir. Gerçekten değerlendirilebilir. Ama biz bunu ideal kuponumuza isteyenler opsiyon olarak değerlendirebilirler diyeceğiz. İdeal kuponumuzu biz zaten vereceğiz. İki maçta oluşturacağız. Ama üçüncü maç olarak da isteyenler bunu değerlendirebilirler diyeceğiz sadece. Burada da karşılıklı gol varın oranı 1.42. Geçelim ligimizdeki son mücadeleye. Başakşehir Galatasaray'la karşılaşacak. Aslında Sivasspor mücadelesinde biraz bahsetmiştik tabii ki ama hem Özge senden fikirlerini almak istiyorum hem de bir iki bir şey daha söylemek istiyorum ben. Öncelikle şunu söyleyeceğim dostlar. Ben bir futbol severim. Ben bir Beşiktaşlıyım ama gerçekten bir futbol sever olarak Galatasaray'ın bu halde olmasını istemiyorum. Bizim ligimiz o dört büyüklerin, ardından gelen Alanyaspor'un, Sivasspor'un, Gaziantep'in olduğu ve dolu dolu geçtiği o dört büyüklerin kapışmasını izlediğimiz bir lig olduğu zaman güzel. Ve bunu şu anda Galatasaray'da keza Beşiktaş'ta da göremiyoruz diyebiliriz. Fenerbahçe İsmail Kartal'la nispeten toparlandı aslında. Şampiyon belli zaten, Trabzonspor aslan gibi oynadılar. Aslan gibi şampiyonluğu kazandılar. Ama Galatasaray cephesine baktığımız zaman gittin Flamengo'dan adeta kovularak gönderilmiş, taraftarın kovulduktan sonraki coşkularının videolarının her tarafta yayıldığı bir torrenti. Sen geldin takımın başına koydun. Özge sendeyiz. <laughs> Öyle diyeceğim yani, ilave etmek istemiyorum bir şeyler. Hakikaten bu gerçekten bir yönetim faciasıdır diyebiliriz. Muhtemelen bunda o işte Fortuna Sittard'ın başındaki ışıtan gününde etkisi var. Yani illa Torrent gelsin dedi. Fatih Terim'le ilgili sıkıntılar başladı. Yöneticilerle, hatta Başkan Burak Elmas'la sıkıntılar başladı. Araya nifak tohumları soktu. Sen ne diyeceksin? Ben konuşursam kötü konuşacağım çünkü.
Üstelik böyle bir hocaya bir de 2 milyon euro bir tazminat ödemek durumunda da kalabiliriz yeni yönetim geldiğinde.
Evet.
Ya Okan Buruk'la görüşülüyor. İstersen biraz o tarafa değinelim. Çünkü Torrent gidecek bence. Kalmayacak yeni sezon.
Ek gidecek. Evet.
Okan Buruk'un da ben doğru bir hoca olduğunu düşünmüyorum.
Aa, düşünüyorum diyeceksin sandım.
Ya şöyle, yo aslında çok sevdiğim birisi. Oyuncu olarak da Çok son dönemlerine rast geldim ama sevdiğim birisi.
Evet.
Sadece bizim artık başarıyı öteleme şansımız yok. Hani bize daha önce Bülent Korkmaz da geldi.
Evet.
Bizim efsane kaptanımız. Ama kolay harcanabilir kişiler oluyor. Şimdi gelecek 4-5 maç kaybettiğimiz zaman hemen Okan'ı getirdiniz. Bir tecrübesi yok. Başakşehir'de eskaza şampiyon oldu. Onu yaptı, bunu yaptı diyecekler.
Evet.
Bence eskaza olmadı. Yanlış anlaşılmasın.
Tabii ki bence de öyle.
Yorumları söylüyorum.
Evet.
Yani bence daha isim yapmış. Sanırım Fatih Terim zaten gelmeyecek. Bir Katar'la görüşmeleri falan var.
Evet.
Daha iyi birisi, daha tecrübeli birisi. Ben başarılı olabileceğini düşünmüyorum. İnşallah beni yanıltır. Gelecek gibi görünüyor.
İnşallah yanıltır.
Gelirse inşallah başarılı olur. Maça dönecek olursak Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun hepimiz için geçerli.
Evet.
O şampiyonluk potasında yoksan artık takımı motive etmen imkansız bir şey.
Evet.
Kazan kazanma hiçbir şey ifade etmeyecek. Ben iki takımdan da gol bekliyorum ama Galatasaray'dan biraz eskaza çok zor o biri kafamda getiriyorum. 2-3 gol 1.88 oran bence bizi oradan çok güzel çıkarır.
Olabilir. Ben açıkçası şöyle değerlendireceğim maçı. Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'ini izliyoruz. Gerçekten çok motiveler, çok başarılı gidiyorlar benim nazarımca. Takım güzel, kadro da güzel aslında. Kadro sıcak bir kadro. Öyle pahalı futbolculardan kurulmuş bir kadro değil ama dolu dolu top oynuyorlar gerçekten. Hocanın istediğini anlayabiliyorlar çünkü. Karşı tarafta asla hocayı anlamayan oyuncular var zaten. Hoca geçen hafta maç sonu demecinde Muslera hiçbir topu kurtaramıyor diyor. Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en büyük kalecilerinden biridir Muslera. O taraftar ona laf ettirmez. O da bir ayrıntı. İşte böyle yönetim krizleri de sürüyor. Ben o genç çocukların yerinde olsam, bir sürü genç var sonuçta Galatasaray kadrosunda şu anda. Ben bu teknik adamı yollamak için, en son yollarken de o dibine sokmak için, o bütün kariyerini bitirmek için her şeyi yaparım. O sahada da golü atacaksam bile atmam. Ben böyle bakarım. Profesyonellik anlamında belki sıkıntılı ama bunlar genç çocuklar, hisleriyle de hareket ediyorlar. Dolayısıyla burada ben Başakşehir'e yenileceklerini düşünüyorum. Başakşehir kazanırın oranı 1.79. Bunu almayalım dedim ben. 1-0 biteceğini düşünmüyorum çünkü. 1 ve 1.5 üstün oranı 2.08. Bunu da sistem kuponumuza değerlendirelim dedim ve geçiyorum gerçek oyuna, gerçek futbola artık. <laughs> Premier Lig'deyiz çünkü. Premier Lig aristokrat ligimiz bizim. Çok güzel maçlar var. Öncelikle Brentford Southampton mücadelesiyle başlayalım. Southampton aslında gollerine, taraflarına giderek kazanacağımız bir takım değil ama her hafta kornerlerinden kazandığımız bir takım. Özellikle gerçekten yanıltmayan 9.5 üstü korneri her hafta geliyor. Karşılarında bu sefer golü seven, korneri seven bir Brentford takım var ki bunu Manchester United maçında da gördük. O yüzden burada da iki takımdan kornerler bekliyorum. Beklentim aslında çok fazla, onu açık söyleyeyim ama burada korner kuponumuza 9.5 üstü korneri alacağız bu maçta. 46'larımıza önerimiz artı 12'yi bile geçebilir. Canlıdan alanlara maçta çok erken 7-8 kornerleri görürseniz 15-16'lara kadar canlıdan değerlendirebilirsiniz diyeceğiz. Bu sefer bütün ayrıntılarını vermiş oldum kornerin. Nasıl ki WhatsApp'ta yapıyorsak. Buradan kornerimizi aldık. Geçelim Crystal Palace mücadelesine. Selhurst Park'ta bu sefer Watford'u ağırlayacaklar. Watford için zaten söyleyecek hiçbir şey kalmadı artık. Orada da bir teknik direktör krizi var. Çok fazla teknik direktör değişti ve Ranieri'den sonra Roy Hodgson gibi bir adam geldi. Neden geldi dedik, daha ilk günü söyledik. Ne alakası var dedik. O adamın pili bitti benim nazarımca. Sence bu kadar bahsetmişken ne diyeceğim bu sefer?
Korner mi abi yine?
Yok değil. Bu sefer ne yapacağız biliyor musun? Selhurst Park diyoruz. Boşu boşuna Demiyoruz. Ev sahibi Crystal Palace'ın galibiyetini önereceğim dostlar. 1.48 gibi bir oranı var maç sonucu birim. Bunu ideal kuponumuza taraf olarak koyalım diyorum. İdeal kuponumuzun ilk maçı da bu oldu. Maç sonucu 1 dedik. Oran tatlı 1.48. Buradan devam edelim. İngiltere'deyiz hala. Liverpool Tottenham'la karşılaşacak. Liverpool yorgundu bilmem neydi. Asla bunlara sığınmadığımızı her zaman söyleriz. Premier Lig olduğu zaman o futbolcular her zaman bu tempoya alışıktır deriz. İspanya'da güzel bir galibiyet aldılar. Artık Şampiyonlar Ligi'nde finalistler. Öte yandan karşılaştıkları takım gerçekten Villarreal'den daha zor bir takım. Ama Liverpool'un burada yine kazanacağını düşünüyoruz dostlar. Hadi 2-1'leri o taraftan da almayalım mı? Ya da 3-0 Liverpool galibiyeti düşünmeyelim mi dedik. Burada 2.5 üstü ana tercihimiz, 1.39 oranı var bunun. Bunu da ideal kuponumuza aldık. Yine 2 oranı zaten geçtik. 2.05 oran yaptık. İsteyenler de opsiyonel dediğimiz maçı da bunun içine eklerlerse 2.90'ın üzerinde, yani yaklaşık 3 oran alıyorlar. Bu da böyle değerlendirilebilir diyelim. Bir tane de Fransa'da maçımız var. Ona da değineceğiz. Brest Strasbourg'la karşılaşacak. Burada da karşılıklı gol var. Ön plana çıkıyor açıkçası ama biz burada daha büyük risklere gidelim. Yani bu risklere giderken de ana tahminimizi aslında kenarda söylemiş olalım. Böyle de değerlendirebilirsiniz. Bu maçta ana beklentimiz karşılıklı gol olacaktır ama biz birazcık daha böyle fantazi yapalım istiyoruz. Hatta yurt dışındaki dostlarımız daha da büyütebilirler bu fantaziyi. Biz ilk yarıda 2 gol bekliyoruz dostlar. Bunu ilk yarı karşılıklı gole de çevirebilirsiniz yurt dışında. İlk yarı 1.5 üstün oranı çok çok iddialı. 2.56 oranı var dostlar. Bu da böyle değerlendirilebilir. 2 tane golü seven takım, 2 tane savunmada açıklar veren takım. Önce golü düşüneceklerdir. Aslında ligdeki yerleri de belli diyebiliriz. Sadece Strasbourg'un bir Avrupa hedefi var ama gitgide de o hedeften uzaklaşıyorlar şu an için. Burada ilk yarı 1.5 üstü riskli mi riskli ama 2.56 oran gerçekten çok güzel. İsteyenler sistem kuponuna dahil edebilirler. İsteyenler de tekli olarak alabilirler bu maçı diyelim. Devam ediyoruz. İtalya'ya geçelim. Bugün bizim 1.5 üstü günümüz. İlk yarı 1.5'lardan yürüyoruz. Torino-Napoli mücadelesi var. Napoli'nin hala şampiyonluk için minicik de olsa hedefleri var. Ama gerçekten ligi en iyi şekilde bitirmek istiyorlar. Bunu Sassuolo mücadelesinde bir kere daha görmüş olduk. İlk yarıda bir sürü gol izledik zaten. Bu sefer Torino ile karşılaşacaklar. Torino iç sahada gerçekten aslında başarılı bir ekip ama karşılarında zor bir Napoli var. Gerçekten golü isteyen bir Napoli var. Dolayısıyla burada da aslında başta söylediğimizi tekrarlamış olalım. İlk yarı 1.5 üstü önerimiz var dostlar. Bunun oranı 2.39. Ha burada da ana tercih ne derseniz iki ekipte de aslında bir savunma krizleri var. Özellikle Napoli'de bunu defalarca gördük. Yine bir karşılıklı gol isterseniz burada da alabilirsiniz diyelim. İtalya'dan çıkmıyoruz. Son bir maçımız daha var. Sassuolo'muzun maçı var. Sassuolo'ya değinmeden İtalya'yı bitirmiyoruz tabii ki. Ana tercihimiz karşılıklı gol var. Zaten o bizim bug'ımız, her hafta söylüyoruz. Çoğunda da geliyor. Ama burada da gollere yönelebiliriz diyeceğiz. Burada da 3.5 üstünü maç geneline yayalım istiyoruz. Çünkü Sassuolo'nun bazı maçlarında ilk yarıda hiç gol izlemeyip ikinci yarıda 4 gol görebiliyoruz. Bu sefer bunu da yanımıza alalım istedik. 3.5 üstünün oranında 1.97. Bunu da sistem kuponumuza attık. Son olarak geçiyoruz Almanya'ya. Almanya'da Freiburg'umuzun mücadelesi var. Union Berlin'le karşılaşacaklar. Union Berlin aslında son haftalarda bayağı başarılı. En son Galibiyetlerini de hatta Bayern Münih'ten aldılar. O güzel bir galibiyet serisi var. Ama Freiburg çok daha iyi bir takım. Freiburg bu sene başarılı olmayı gerçekten çok istedi. Gerçekten de düzenli olarak üst sıralardaydı. Bu sefer Freiburg'un belki 3 tane golünü alamayacağız. Yani ev 2.5 üstü diyemeyeceğiz ama burada Freiburg'un bir galibiyetini bekliyoruz açıkçası. Freiburg'dan sene boyunca kazandık. Sürekli maç sonucu birlerini ya da deplasmandaysa maç sonucu ikilerini aldık. Bol bol paraları kazandık diyebiliriz. Burada Freiburg galibiyetinin oranı birazcık düşük. 1.79 civarında. Bu bize yetmez aslında. Sistem kuponuna koyacaksak hiç olmazsa 2 orana yakın olalım istedik. O yüzden 1 ve 1.5 üstü değerlendirilebilir burada da. Bunun oranı da 1.96 dostlar. Bu da sistem kuponumuzun son maçı olsun. Yani sistem kuponumuz 3, 4, 5 yaparsanız 16 liraya 248 lira gibi bir rakam veriyor. İsteyenler bu sistem kuponu dümdüz alırlar ki biz zaten her zaman öyle yapıyoruz değil mi Özge?
Kesinlikle abi.
Peki düz alırsak kaç oran veriyor bizim kupon?
44.
44.
Evet.
Güzel. 4-4. Hadi bakalım. İnşallah gelir diyelim. İsteyenler 4-5 sistem yapar. İsteyenler 3-4-5 sistem yapar. İsteyenler de bizler gibi düz olarak değerlendirebilirler. Bir de şöyle bir tavsiye yapacağız. Tabii ki bu maçlar birbirine çarpmıyorsa, yani aynı saatlerde değillerse ayrı ayrı tekli tekli de değerlendirebilirsiniz diye özellikle böyle anlatıyoruz. Bir de korner kuponumuzu o zaman bitirelim. Bayer Leverkusen Hoffenheim mücadelesi var. Bu mücadelede aslında kornerler çok fazla çıkacaktır diye düşünüyoruz. Hatta pazartesi günü ana kuponumuzda bayram dolayısıyla ideal kuponumuzu paylaşmıştık hatırlarsan. O kuponu paylaştığımızda bana abi bu maça niye dümdüz 2.5 yazmadık falan diyenler oldu.
Evet.
Hakikaten de 2-0'da maç kaldı. Çünkü benim algım şu şekilde genel anlamda Leverkusen maçlarında. Leverkusen o ilk golü attıktan sonra biraz yavaşlıyor. Rakibin hatalarından ikinci golü buluyor. Ondan sonra iyice kapanıyor ve kapandığı zaman da gol yemiyor. Yani Leverkusen'ın aslında bir sürü 2-0 biten mücadelesi var. Bu da onlardan biri olabilir diye düşündük açıkçası dostlar. O yüzden ne yapalım, üste müste gitmeyelim. 8.5 üstü korner burada açıktır. Değilse 9.5 üstü de değerlendirebilirsiniz diyelim. Bir de bir Instagram mücadelemiz var. Instagram'dan paylaşacağız. Özge bak geçen hafta gibi unutturma bana bu sefer. <laughs> Evet, not alalım lütfen.
Not alıyorum, tamam.
Hertha Berlin Mainz'la karşılaşacak. Bunu da Instagram'da hallederiz diyoruz Özge. Bütün ayrıntılarıyla hem kornerlerini hem gollerini hem taraflarını vermiş olalım diyelim.
Evet.
Ve sizlere ufak ufak veda edelim. Bir şey ekleyeceksin. Ne ekleyeceksin?
Parmak. <laughs> Abi hoşgörüne sığınarak hemen kurguda da keseriz diye biraz cesaretlendim. Emri vaki sayma.
Okey. Estağfurullah.
2 haftadır Orlando City'nin maçlarını 90 dakika takip ediyorum MLS Ligi'nde.
Evet. Evet.
Bu hafta maçının üst biteceğine çok inandım. 1.62'de oranı var. Montreal'le oynuyor deplasmanda. Orlando City maçı 2.5 üstte. Videonun sürprizi gibi bir şey olsun minik.
Okey, hadi bakalım. O zaman veda ediyoruz.
<laughs> Tamam.
İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına. Bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.